Kocaeli Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Serdar Solak, Radyo K İ'de Güne Bakış programına katıldı.
Ancak şöyle, buradan hem öğrencilerimize hem de aday öğrencilerimize şunu söylemek isterim. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Serdar Solak öncelikle Teknoloji Fakültesi hakkında genel bilgiler verdi.
Teknoloji fakülteleri iki bin dokuz yılında e, Bakanlık Kurulu kararıyla resmi gazetede yayınlanan e, yayınlamayla duyuruldu. Kocaeli Üniversitesi'nde de iki bin on iki yılında e, Teknoloji Fakültesi kuruldu. Şu anda Türkiye genelinde on yedi tane Teknoloji Fakültesi var. Kocaeli Üniversitesi Teknoloji Fakültesi de bunların arasında sayılı fakültelerden bir tanesi, önde gelen fakültelerden bir tanesi olarak e, yer almaktadır. Toplam dört bölümümüz var. Bilişim Sistemleri Mühendisliği, Biyomedikal Mühendisliği, Enerji Sistemleri Mühendisliği ve Otomotiv Mühendisliği bölümleri. Hepsi bunların disiplinler arası bölümlerdir. Ee, bizim kuruluşumuzdan itibaren ikinci öğretimimiz yok. Zaten YÖK ikinci öğretimleri kapatma, kapattı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, yüzdelik dilim olarak da son yıllarda artan bir e, trende sahibiz.
Teknoloji Fakültesindeki yedi artı bir eğitim modeline değinen Serdar Solak, bu modelde başarı oranının neredeyse yüzde yüz olduğunu vurguladı.
Şöyle söyleyeyim, yedi artı bir e, bizde zorunlu. Yani o bir dönem boyunca işletmeye gitmeleri zorunlu öğrencilerimizin. Ee, öğrenciler kendileri de bulabiliyorlar ama kendileri bulamadıkları zaman bizim çok sayıda e, protokolümüz, işbirliğimiz var. Öğrencilerimizi çeşitli firmalara yönlendirebiliyoruz. Dolayısıyla e, sonlarında anket yapıyoruz. Hem işletmelerle hem de öğrencilerimizle neredeyse yüzde yüz, yüzde yüz e, bir başarım oranımız var bu konuyla ilgili. E, dolayısıyla e, öğrencilerimiz işletmeye gittiklerinde en az üç ay boyunca işletmede bir çalışan olarak e, devam ediyorlar. Hatta şöyle söyleyelim, e, yaz dönemindeki stajlarıyla da birleştirip altı yedi ay boyunca işletmede yer alıyorlar ve bu, e, bu sürecin sonunda e, çoğu öğrencimiz e, çalışmış olduğu işletmede mesleki eğitim gördüğü firmada çalışmaya başlıyor. E, böyle bir eğitim modelimiz var.
Teknoloji Fakültesinden mezun olan öğrencilerin çalışma alanlarından bahseden Doktor Öğretim Üyesi Serdar Solak, her türlü sektörde çalışma imkanı olduğunun altını çiziyor.
Şimdi biz mühendis yetiştiriyoruz. Hatta uygulamalı mühendis diyebiliriz. Çok sayıda uygulama dersimiz var. Öğrencilerimize çok sayıda proje yaptırıyoruz. Çok sayıda uygulama yaptırıyoruz. Ee, buradan çıkan öğrencilerimiz de ister bilişim sistemleri mühendisliği olsun, ister biyomedikal, enerji sistemleri, otomotiv, e, Her türlü kamu kurumu veya özel sektördeki mühendis arayan, mühendislik olan yerlerde çalışabiliyorlar. Bu e, örneğin biyomedikal mühendisleri hastanelerde ve araştırma merkezlerinde, yani TÜBİTAK gibi yerde çalışabiliyor. Bilişim sistemleri mühendisliği, her alanda zaten bilgisayar ve bilişim var. Dolayısıyla her türlü sektörde çalışabiliyor. Ben hani bankacılık diyeyim mesela. Bankacılıkta da e, büyük veri var, veri analizleri var. Orada da çalışabiliyorlar. E, e-ticaret yapabiliyorlar. Yine çeşitli bilişim firmalarında çalışabiliyorlar. Otomotiv, e, otomotivin e, göbeği İzmit'te, Kocaeli'de atıyor, Marmara bölgesinde atıyor.
Evet.
Çok sayıda ulusal ve uluslararası otomotiv e, sektöründe de e, yine öğrencilerimiz rahatlıkla iş bulabiliyor e, ve çalışabiliyorlar.
Son olarak tercih adaylarına tavsiyelerde bulunan doktor öğretim üyesi Serdar Solak, meslek seçiminin önemine vurgu yaptı.
Birincisi e, bence e, sevmeyeceğiniz mesleği seçmeyin arkadaşlar. Seveceğiniz mesleği seçin. İlk önce meslek seçimi yapın. Daha sonrasında da bu seçmiş olduğunuz meslekle ilgili artık bilgi çağındayız. Herkesin, her üniversitenin, her fakültenin, bölümün web sayfaları, web siteleri, işte YouTube kanalları var. Buralardan detaylı bir şekilde araştırın. Benim burada söylemek istediğim şey şu. E, ilgili fakültelerin, bölümlerin web sayfalarına girin. Hocalarının yapmış olduğu çalışmalara bakın. Akademik kadrolarına bakın. Eğer hocaları son zamanlarda, son yıllarda örneğin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında akademik çalışmalar yaptıysa aktif olarak çalışmalara devam ediyor anlamına geliyordur bu. Ve e, bir başka önemli konu ise şu, e, yine lisansüstü programları var mı yok mu bunlara bakın. Yani yüksek lisans ve doktora programları varsa e, orada e, gerçekten araştırmaların yapıldığı anlamına geliyor.